İşte korumalar. Silah sesleri buradan geliyor. Zenginin evini bulduk. O suçlularla beraber saklandığı yeri bulduk. Büyük anne çok sağ ol. Senin yardımın olmasa asla burayı bulamazdık. Şimdi korumalar ağaçların tepesine çıkın. Birkaç kişi de benimle kalsın. Siz üçünüz benimle kalın. Diğer korumalar ağaçların tepesine çıkın ve keskin nişancılığa başlayın, tamam mı? Sakın hata yapmayın. Hata istemiyorum. Zengin bizi görmeden bu işi bitireceğiz. Hepsini sırayla indireceğiz. Anlaşılan zengin kendi adamlarına silah eğitimi veriyor. Ama bu silah eğitimi hiçbir işe yaramayacak. Çünkü onları uzaktan indireceğiz. Anladınız mı beni? Büyük anne sen de korumalarla birlikte kal. Bu çok tehlikeli olabilir. Benimle gelme.
Tamam fakir, tamam. Ben buradayım. Bunu başarabiliriz, inanıyorum.
Evet büyük anne, başaracağız. Eğer ki biz burada bugün bunu başaramazsak yarın zengin bizim şehrimize saldıracak. Ve zengin şehri yerle bir edecek. O yüzden zengini bugün burada öldürmemiz lazım. Haydi şimdi siz üçünüz benimle kalın, diğerleri de ağaçların tepesine çıksın.
Emredersiniz fakir bey. Biz hemen ağaçların tepesine çıkıyoruz. Siz de dikkatli olun lütfen. İsterseniz size bir silah verebilirim.
İyi olur. Eğer ki fazladan silahın varsa bana ver. Kendimi korurum o silahla.
Buyurun fakir bey, bu silahı kullanabilirsiniz. Mermileri de dolu.
Tamam koruma, sağ ol. Haydi çabuk ağaç tepesine çıkın ve keskin nişancılığa başlayın.
Hadi in artık, bunu başarabilirsiniz. Siz ikiniz gerçekten silah kullanmayı hiç bilmiyorsunuz. Çok kötüsünüz. Eğer ki fakir bize saldırdığında onun karşısında da böyle davranırsanız o zaman ne olacak he? Fakir ikinizi de öldürür. Sen eski polis olduğun için sen biraz güzel kullanıyorsun silahları, aferin. Ama yetersiz. Daha güzel kullanman lazım. 10 atıştan 5'ini tutturuyorsun, 5'ini tutturamıyorsun. Siz ise hiçbirini tutturamıyorsunuz. Tek yapmanız gereken gez göz arpacık. İşte bu kadar. İsabet alın ve atın. Bakın gördünüz mü? Tam ortadan vurdum işte. Tek yapmanız gereken bu ya. Haydi artık çalışmaya devam edin. Fakir yakında bize saldıracak ve o zaman fakirin karşısında ne yapacaksınız he? Fakire böyle bana baktığınız gibi bakacak mısınız? Fakir size hiç acımaz, hiç. Direkt sizi öldürür ona göre. Aklınızı başınıza toplayın.
Öf öf, daha eğitilecek bir sürü kişi var ya. Şu silah tüccarı hala o üçünü eğitemedi. Eğitmesi bu kadar zor olacağını tahmin edememiştim. Dur bir bakayım. Ne yapıyorlar şunlar? Bir silah kullanacaksınız ya, bu kadar zor ne var? Silah tüccarı. Şunları hala eğitemedim mi ya? Bunlar beceriksiz mi yoksa?
Evet zengin. Bunlar gerçekten çok beceriksiz. Biz şu polis olan birazcık becerikli. Yani attığının yarısını tutturuyor.
Demek ki bu. Tamam. Seni o zaman keskin nişancı yapacağım. Biraz daha eğit şunu da keskin nişancı olur bu. Tamam mı?
Tamam zengin bey, siz nasıl isterseniz.
Güzel. Haydi eğitime devam edin. Fakir her an bize saldırabilir, bunu unutmayın. Fakirin karşısında güçlü olmanız lazım. Silah tüccarı, daha içeride eğiteceğim bir sürü insan var. Daha hızlı ol, tamam mı?
Tamam zengin tamam. Elimden geldiğince hızlı oluyorum. Ama anlamıyorlar işte. Hiçbir şey yapamıyor bu ikisi.
Bana bakın. İyice çalışın, anladınız mı beni? Fakirin karşısında ne yapacaksınız? Eğitimleri iyi dinleyin. Ayağınızı denk alın. Yoksa fakir ikinizi de öldürür. Neyse ben içeri gidiyorum. Bir Rüzgar'ın yanına gideyim. Bakayım Rüzgar ne yapıyor? Öf öf, bunların eğitimi gerçekten çok uzun sürecek ama bizim bu kadar vaktimiz yok. Çocuk, sen benimle gel. Sen fakirle savaşamazsın. Rüzgar'ın yanında dur.
Tamam geliyorum. Haydi gidelim.
Baban ve annen fakirle savaşırken sen Rüzgar'ın yanında bekleyeceksin. Sen silah kullanamazsın çünkü. Her neyse Rüzgar'ın yanına çıkayım. Gel sen de benimle. Ben de şöyle bir etrafı kolaçan edeyim birazcık. Siz burada kalın. Az sonra sizin eğitimleriniz de başlar. Şöyle bir etrafa bakayım. Fakirin saldırmasına çok az kaldı ya. Şu anda her yerde bu evi arıyordur. Belki de bulmuştur bu evi, bize tuzak hazırlıyordur. Şöyle ben birazcık etrafa bakayım. Aynen. Evin güvenliğini sağlamam lazım. Sonuçta ben bir korumayım. Eğer ki evin güvenliğini sağlayamazsam eve saldırırlar. Farkında bile olmadan hepimizi öldürürler. Şunlar eğitime devam etsin. Ben şöyle ormanın içine biraz bakayım. Neler varmış neler yokmuş anlarız şimdi.
Birisi geliyor buraya doğru. Korumalar gelin şöyle gelin. Çabuk saklanalım hemen şurada. Bizi görmesinler yoksa tüm planlarımız suya düşer. Hemen şu keskin nişancıları da arayayım. Keskin nişancılar beni duyuyor musunuz? Ses verin. Çabuk korumalar, siz de hızlı olun. Alo keskin nişancılar, duyuyor musunuz beni? Ses verin artık.
Evet Fakir Bey, buyurun.
Bir tane koruma buraya doğru yaklaşıyor. Çabuk indirin onu. Zenginin koruması.
Emredersiniz Fakir Bey. İndiriyoruz hemen.
Büyükanneye de dikkat edin. Büyükanneye hiçbir şey olmasın.
Tamam Fakir Bey, merak etmeyin, şu anda bizim yanımızda.
Tamam güzel. O korumayı indirin. Sonra da saldırıya başlayacağız. Direkt saldıracağız. Siz ağacın tepesinde kalın. Biz de karadan saldıracağız.
Emredersiniz Fakir Bey.
Tamamdır. Şimdi keskin nişancılar ateşe başlayacak. Gelin biz de. Hemen şuradan eve saldırıyoruz. Haydi gelin, takip edin beni.
Etraf temiz gözüküyor. Ama sanki içimde şöyle bir his var ya, kötü bir his var. Sanki birileri bize saldıracak da hepimizi yok edecek gibi hissediyorum. Umarım sadece saçma sapan bir histir. Umarım bu hissim gerçek olmaz. Neyse artık geri döneyim.
Korumalar, indiriyor musunuz şunu, indireyim mi?
İndir artık şunu haydi.
Tamam, görüş alanımdan çıktı. Tekrardan girdi. İndiriyorum. Evet, indirdim. Sanırım öldü.
Tamam, aşağı kontrole gidiyorum. Bakayım ölmüş mü?
Anlaşıldı, tamam. Haydi hızlı ol. Sonra tekrardan ağacın üstüne çık.
Tamam merak etme. Bakayım ölmüş mü? Büyük ihtimal ölmüştür. Bu elimizdeki silahlar çok güçlü. Nerede bu, nerede? İşte burada. Tamam, ölmüş bu. Evet, bayağı kan akmış. Ben tekrardan ağaç üstüne çıkıyorum. Koruyun beni. Fakir Bey şu anda saldırıya hazırlanıyor. Fakir Bey saldırırken onu da koruyacağız. Unutmayın. Fakir Bey yara almadan bu saldırıyı atlatacağız. Anladınız mı? Korumalar, telsizleriniz açık olsun, tamam mı?
Emredersiniz Fakir Bey. Şu anda sizi gözetliyoruz. Saldırıya başladığınız an sizi korumaya başlayacağız. Şu anda bahçede 4 kişi gözüküyor. İsterseniz onları indirelim.
Tamam, dördünü de indirin. Hepsini yok edin. Ama zengini öldürmeyin. Zenginin işini ben bitireceğim.
Emredersiniz Fakir Bey. Korumalar, hazır olun, başlıyorum. Şu kahverengi saçlı olan bende. Şimdi indireceğim onu. Siz de hiç beklemeden diğerlerini indirin ki kaçmasınlar. Başlıyorum, hazır mısınız?
Hazırız. Artık bitir şu işi.
Anlaşıldı.
Güzel atıştı. Bu da son. Evet. Temizledik. Güzel atıştı dostum, tebrik ederim.
Bahçedekiler tamamsa saldırıyoruz.
Saldırın Fakir Bey. Hepsi tamam. Hepsini indirdik.
Güzel. Haydi hemen saldırıyoruz. Gelin korumalar, takip edin beni. İçeride yaşayan sadece zengini bırakın.
Bakın çocuklar, dışarıda eğitim yapıyorlar silahlarla. Silah sesini duyuyorsunuz zaten. O yüzden buradan çıkmayın. Yakında da fakir saldıracak zaten. Fakirin ne yapacağı belli olmaz. Size de saldırabilir. Tamam mı? İkiniz de daha çocuksunuz. Size zarar gelsin istemem. Ben şimdi gidiyorum. Bakayım eğitimler nasıl gidiyor bir bakayım.
Tamam babacığım, tamam, sen de dikkatli ol.
Tamam çocuklar, şu anda evin içindeyiz. Siz nöbet tutmaya devam edin. Eğer ki bize saldıran olursa direkt indirin. Buradaki herkes ölmüş. Korumalar şu anda bizi fark etmediler. Çıkan silah seslerine eğitim yapan suçlular sanıyorlar. İşte bunlar. Ama aslında biz geldik. Neyse, gözükmememiz lazım. Gözükmeden şu işi bitirelim. Haydi şimdi evin içine gireceğiz. Gelin şöyle. Sessizce ilerleyelim. Hepsi evin içindeler. Şu anda hala bizi fark etmediler. Zengin nerede acaba? Çocuklara sakın zarar vermeyin. Anladınız mı beni?
Emredersiniz Fakir Bey. Çocuklar ve Zengin Bey sizde. Onlara zarar vermeyeceğiz.
Tamamdır. Haydi giriyoruz evin içine. Hazır olun.
Ateş!
Ne oluyor ya? Bu silah sesleri bizim silahlara hiç benzemiyor. Hem de evin içinden geldi. Çocuklar burada kalın, tamam mı?
Babacım dikkatli ol. Fakir amcam olmasın bu.
Rüzgar burada kal diyorum, sakın kıpırdamayın. Fakir mi geldi acaba ya? Fakir gelmiş olabilir. Dikkatli olmam lazım. Silah tüccarı, beni duyuyor musun? Olamaz. Burada ne olmuş böyle? Olamaz. Beni duyuyor musunuz? Hey, ses verin. Beni duyuyor musunuz? Uyanın lütfen.
Zengin ellerini kaldır, teslim ol.
Hı? Fakir. Nereden çıktın fakir sen? Nereden buldun bizi? Olamaz. Fakir lütfen bana bir şey yapma lütfen.
Zengin artık yakalandın. Kaçacak hiçbir yerin kalmadı. Ellerini kaldır, silahını at ve teslim ol.
Tamam fakir, sakin ol. İşte kılıcımı attım. Bak elim bomboş fakir. Lütfen bırak beni gideyim fakir lütfen. Yukarıda Rüzgar var, çocuklar var. Onların yanında bir şey yapma.
Hayır zengin, sen bunu hak ettin, öleceksin.